Gördüğünüz gibi bir tane, bir tane daha bir gizem buldum.
Yine bir şey buldum.
Ve bu ne biliyor musunuz? Bu end portalı değil mi? Full yapılı. Ama siz bunun full yapılı olduğunu değil. Bunu göreceksiniz. Ananı ya, Ender buldum ya. Şimdi Dragon'u kesmem gerek. Arkadaşlar hemen kesip geliyorum.
Ha?
Evet arkadaşlar kestik şu anda. Bir saat uğraştık. Ama uğraşmadık tabii ki de. on saniyede bitirdik.
Aa bu arada ben Minecraft'ın böyle bittiğini bilmiyordum.
Çok kolay sürdü. Arkadaşlar hemen buraya da gidip geliyorum. Evet arkadaşlar şu anda aklımda kaldığı kadar gideceğim. Zaten bir şey var, orada bir tane köy vardı. Bu arkadaşlar bunu gezerken çok aradık. Bir de yanlışlıkla kırayım dedim, şey çıktı. End portalı. Hmm.
Ee, ben de hatırladığım kadarıyla bir bin
Eksi bin, eksi binler, eksi bin beş yüzlerde falan. Hemen bir hız basayım, dayanamayacağım.
bir de sabah yapsam diyeceğim. Daha yüksek yok mu lan artık?
Artık fazla.
Aşağıdaki ışık ne lan? Aşağıda ışık var.
Hı. Aynen.
Hayır aş burada değil bak. Şurada.
Evet arkadaşlar geldik sonunda.
Uzun uğraşlar sonucunda.
Uf. Evet.
Heh.
Heh, seni ben bir kırayım. Evet arkadaşlar.
Kır kır. Heh.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci portal ama üçüncüsü yok.
Üçüncüyü de bulabiliriz ama şu an biz yok.
Ama istiyorsanız size ben bir elmasını da bulayım. Oha, altında da şu şey var.
Yani
Onun tam altında elmas şeyi çıkması yok mu? Dur lan, ben nereden geldim?
bu arada bu arada bu sette değişik şeyler oluyor.
Ben nereden geldim ki lan? Yolumu kaybettim.
Yani kır kır doğru. Kömür değil mi o?
kırk beş. Aha. Bu hangi?
<laughs> Tam yeriymiş.
Altında da tren yolu geçidi var.
Aynen, tam da bunun altında bir elmasımız var. Meşhur. Vallahi arkadaşlar elmas da bulursak harbi değil, çıldırırım.
Bu arada arkadaşlar C D vereceğiz biz. Editlenmesi var bu videonun daha. Editlendiği zaman C D her türlü konulacak. C D, C D görüp her şeyine bakıp yapabilirsiniz.
Ametist de bulmamız yok mu?
Ne?
Ametist şeyi.
Ametist ne o?
Kaynak taş.
Ka- kanal bin takipçi olursa Kerem'e kışkırtma yapıyorum. Çıkmadı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunları gördünüz.
Bu arada biz de çok aşırı şaşırdık. Kerem ilk başta e, End portalına da inanmamıştı. Tekli ve suyun içerisinde olan End portalına inanmamıştı. Bunu da ben yeni gördüm. Şimdi daha demin YouTube Short'ta geziniyorduk. Bunu da gördü Kerem. Buna da inanmadık. Aslında Kerem bir tık inanmıştı. Ben de inanmıştım. Ben böyle şeylere inandım.
Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi, hatta alın bir kez daha çalıştırayım.
Sonra da End'in içerisinde bitirelim.
En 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 onu
End'in içerisinde bitirelim videoyu.
aynen şöyle.
Bu arada, bu arada daha demin şey hiç göremedik ha.
Oy. Ve bakın ana alan da X P'ler duruyor. O kadar da fazla sürmemiş. Şuradan bir hayatta kalmaya da bir girelim. Ben sana.
Arkadaşlar Segyu.
Hayır. Şuradaki X P'leri toplayacağım bakalım. Oha, elli olmuş bile. elli üç oğlum bunun.
Arkadaşlar bu arada Minecraft'tan End'e gitmemizi istiyorsanız videoya like.
Ha durun durun. Son bir şey daha deneyeceğim. Öyle bitireceğim. Bari video shortlara girmesin. Evet arkadaşlar, şu anda şarjda. Ve şunu da yapmadan artık duramayacağım.
Ben de arka... Ne yapacağım lan?
Ve üç iki bir
Bu ne lan? Lan ne yaptın?
Aha. Ve acaba gemi bulabilir miyiz?
Neresi lan burası? Ben bu arayı var ya ilk defa görüyorum.
Entity azıcık uzun olsun. Kaç gündür video çekmiyorum.
Bu arada yeni... Arkadaşlar bu arada Ender End'i normal oyun içerisinde bula- bulmamızı istiyorsanız Bu videoya tam abart abartıyorum. Tamam, abartıyorum, harbiden abartıyorum.
Bir milyon like.
iki yüz elli like, takipçimiz bu sayıdan daha fazla değil mi Kerem?
Hayır az.
Tamam o zaman iki yüz like gelirse
Aha, gemi mi? Gemi var mı? Abim sen bana gemi ver. Abim abim.
gemi vermeyecek sana abim dediğim için. Lan o ne?
Hmm, bir tane daha çıkış şeyi. Hmm.
Abim dediğin için sana vermeyecek.
Neden kardeşim?
Çünkü abin senin neyin oluyor?
Arkadaşlar ben size söz vermedim ne bulacağım diye. Evet arkadaşlar burada bitiriyoruz.
Arkadaşlar bekle.
Görüşmek üzere. Bye bye.
Bekle. iki yüz elli like gelirse, iki yüz like gelirse bu arada
Survival çekeceğiz ve End City'ye kadar geleceğiz. Elytra bulmadan YouTube kanalı gitmeyeceğiz.
ve End, End'e de normal bir şekilde normal oyun içerisinde End'e gitmeyi bulabilirsek End'e de gitmeyi düşünüyoruz.
Görüşmek üzere. Bye bye.